Yani bu hakkımı helal etmiyorum falanlar.
Sana Değer programında bugün çok kötü şeyler oldu. Nejla ve Halit arasındaki tüm hızıyla devam eden evlilik süreci bugün biraz yarıda kaldı. Çünkü Nejla, Halit çocuklarımın önüne geçemez, çocuklarım Halit'ten önce gelir dedi. Ve bunu duyan Halit biraz şaşkın uğradı. Çünkü Nejla'dan böyle bir hareket, böyle bir söz beklemiyordu. Tam tersine ikilinin arası oldukça iyiye gidiyordu. Dün bildiğiniz üzere stüdyoda davullar, zurnalar çalmış ve Halit Nejla'ya evlenme teklif etmişti. Ve bu teklifi Nejla ne kadar sevinse de Halit'in ailesi Aysun ve Yeter Hanım buna kızmıştı. Çünkü Nejla'nın para düşmanı olduğunu söylüyorlar ve sürekli ona kabul ediyorlardı. Nejla Halit'in yakasından düşmüyor ama bugün yaptığı açıklamayla Nejla Halit'e biraz üzmüş durumdaydı. Halit ve Nejla'da bu aşk nasıl devam edecek yoksa bu aşk bitecek mi? Hepimiz göreceğiz. Fakat öyle ki Nejla ve Yeter Hanım arası oldukça gergin duruyordu. Yeter Hanım'ı nasıl ikna edecek? Merak konusu. Nejla Hanım bugün Yeter'in elini öpmek istedi. Fakat Yeter Hanım buna müsaade etmedi ve çok sinirlendi. Oğlu Halit'in Nejla ile birlikte olmasını asla ama asla istememektedir.